Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra kanalımıza ilk videomuz yeni bir oyunla. Yaklaşık on iki saat önce ya da on altı saat önce bulup indirdiğim bir oyun. Oynanılası bilecek bir oyun olduğu için videosuna çekmeye karar verdim. Belki oynamaya devam ederiz. Fakat kanala bundan sonra videolar atmayı düşünüyorum. Artık ne olabilirse. Sizin de önerebileceğiniz oyunlar olursa mobil <clears throat> oyunlardan da çekebiliriz isteğe göre. Şimdi arkadaşlar, bu oyun gelişim üzerine, normal yıllar önce oynadığımız Yüzükler Efendisi'ne benzeyen bir algoritması var oyunun. Gelişim üzerine gidiyor. Ana kalemiz şurada. Bunları geliştireceğiz. Yani sefer şeklinde şeyler düzenleyebiliyoruz. Saldırılar ve benzeri şeyler. Genel kalemiz burası. Genel harita, açık dünya haritası burası. Burada gerekli yerler var. Golemlar olsun, taş madeni, işte demir madeni, odun madeni, yiyecekler filan. Buralara baskınlar yapabiliyoruz. Ekiple oynanabilecek bir oyun. Oyunun ismi İnfinity Kingdom diye indirir, denersiniz sizler de. Hoşunuza giderse. Açık dünya haritasında genel saldırabileceğimiz yerler var. Oyun akıcı, sıkmıyor, bunaltmıyor. Buradan bosslar var. Şu üçü. Rookie, Bakan ve Trinity. Buradan da, pardon, bunlar ufak saldırabileceğimiz ve ekipman veren şeyler. Şöyle ara dediğimizde görüyoruz neler verebileceğinizi. Bunlar karakterlerinize giydirebilen şeyler. Temel nitelikler. Bosslarda ee, bunları da arayalım. Bir tanesini göstermek için. Bunlar ejderha şeyi veriyor kutusu. Hızlandırıcı ve benzeri şeyler. Boş kaldıkça. Tabii ki keşfet bölümleri var. Keşfedebiliyorsunuz. Diğer köylere saldırılar yapabiliyorsunuz. Bu tür. Bunun dışında dediğim gibi tarla, oduncu kampı, taş yatağı ve demir yatağı var. Bunlar mevcut. Onun dışında e, bir arayüz daha yapmışlar oyunun farklı bir şeyi. Burada da temel saldırı. Yani bölümleri geçtikçe verilen özelliklerden karakterlerin e, levellerini arttırabiliyorsunuz. Kıyafetlerini bu şekilde olduğu gibi giyip bunları güçlendirebiliyorsunuz.
Genel olarak akıcı bir oyun, güzel ama tabii ki çok ayrıntısı var ve ben çok ayrıntısı olan oyunları severim. Ekipman geliştirme, e, bunlara genel level arttırma, e, ekipmanları giydikten sonra güçlendirme. Yani sınıf sınıf her oyunda olduğu gibi ekipmanlar. Tıp bakın burada bulamamışız bunu mesela. Bunu bulabilmek için herhangi bir boss'a saldırmamız gerekiyor. Tekrar ana kalemize geri döndüğümüzde bunlar tanıtılacak oldu mu? Daha önce Yüzüklerin Efendisi'ni oynayanlar, bundan belki beş altı yıl önce hatırlayabilirler. Yani sistem aynı gibi bir şey. Mesela bunun içinde, e, savunma için oklar ve yaylar yapabiliyorsunuz. Mesela ilkel boğa dikenleri, e, solda ilkel düşen kütük, ilkel oklar üstte, en sağda ilkel kazık tuzağı var. Bunlardan yaptırabiliyorsunuz. Biz yaptıralım mesela. Bu yapım aşamasına girdi. yirmi dakika sonra hazır olacak. Diğer bir seyir defteri var. Burada benimki seyirde olduğu için şu an gözükmüyor. üç saat, altı saat ve on iki saatlik seyirlere yolabiliyorsunuz. Ve seyirlerden çeşitli envanterler toplayıp size getiriyor. Yani nasıl diyeyim, simyacıya girdiğimizde <clears throat> yani bu tür ya parçacıklar buluyor, e, ya da daha değişik envanterler buluyor. Ben de daha oyunu tam anlamıyla çözmüş değilim. E, yoğunluğa ve talebe göre oynayıp videosunu çekip atıp atmamak arasında o zaman karar vereceğim. Ejderhamız var. O da burada. Şehrin ejderhası. Mesela bakın bir tane daha ejderhamız var. Bunu da çıkaralım. Litpoma. Bu da yıldırım özelliği olan muhtemelen. Taranis. Evet. Bu yıldırım. Ee, bu buz. Bu da toprak. Bu suymuş pardon. Bu da şimşek ejderhası. Bunlara geliştirebiliyorsunuz. Mesela benim su ejderhası şu an altıncı levele gidiyor. Toprak ejderhası envanteri yok. Onların envanterleri oluyor, parçacıkları. Varsa gösterebilirim şu an. Şu tür şeyler. Şimşek ejderhası, ruh kristali mesela. Toprak ejderhası için. Bunlardan gerekli, e, parçacıkları toplayınca level attırabiliyorsunuz.
Şu an inşaat sıralaması benim iki tane var. Kalkanlı kışlasını ve mızrakçı kışlasını geliştiriyor. Onu iki tane yapmak muhtemelen kalıcı olarak alabiliyoruz ikinci inşaatı. Fakat bende şöyle bir şey vardı. Şimdi tam bulamadım. Şu olması gerekiyor. Evet. Bir gün için bir inşaatçı tut ve geçici bir inşaat sırası kazan diyor. Bu oyuna yeni başlayanlara verecek muhtemelen, bana da verdiği gibi. Bunları çok iyi kullanmanız gerekiyor ve şu sağ üst köşede gördüğünüz elmaslar, yeşil elmaslar, şunlar. Bunlar çok sayıda veriyor. Eğer hızlı ilerlemek istiyorsanız hızlandırmalara girebilirsiniz. Ben tavsiye etmiyorum. Ee, ben biraz hızlı giriş yaptım. O yüzden taşlar çabuk tükeniyor. Onun akabinde ölümsüzlük salonundan, e, yine bu tür taşlarla karakter çağırabiliyorsunuz. Bir tane normal çağıralım mesela. Normal olduğu için ekseri parçacık veriyor ve düşük kalitede yeşil. Fakat buradan normal, yani sağda gördüğünüz şu sıradaki ücretsiz deneme hakkı dediği yazılan yerin üstündeki elmas, kırmızı elmasla sağdaki büyük. O daha ender karakterler veriyor ama tek tek bak basmanızı tavsiye etmem. Çünkü eğer dokuz tane olursa yani bir avantajla on tane açtırabiliyor ve orada gelme ihtimali daha yüksek oluyor. Benim karakterlerim çok iyi değil ama yine de bir güne, yani on iki saate ya da yirmi dört saate diyebiliriz göre iyi geliştirdim. Gittim. Çünkü biraz soluksuz oynadım. Baymadığı için oyun. Bunun dışında işte buradan eğit diyoruz. Ee, kışlamızın her on levelinde bir üst şeyler açılıyor. Kalkanlı kışlasında mesela, e, bu karakter onuncu seviye olunca kışla ağır kalkanlıya dönüşüyor. Altta görüyorsunuz. E, yirmide elit kalkanlı, soylu kalkanlı otuzda ve kırkta kraliyet kalkanlısı diye dönüşüyor. Bu, e, okçularda da aynı. Yani okçuları ben ağır okçu yaptım. Bu on level oldu. Burada ağır okçu, işte aynı sıralama elit, soylu ve kraliyet diye devam ediyor. Son şu an kırk gözüküyor. Oyun hakkında ben de şu an çok fazla bilgiye sahip değilim. Genel, ee, dediğim gibi Yüzüklerin Efendisi'ne benzediği için oyun biraz daha mekaniğini anlamış durumdayım. Bunların pek bir şeye yarayacağını düşünmüyorum. Ama, e, oyun bazı şeyleri birbirine bağladığı için yükseltmek zorunda kalıyoruz. Ne gibi? Mesela atıyorum okçu kışlasını onuncu levelde yüksel, onuncu levele yükseltmek için e, diyor ki dökümhanenizi on yapmanız gerekiyor diyor. Birini sana oyun mutlaka on yaptırıyor. E, hızlandırmalarınız var. İşte gerekli hızlandırmalarınız. Ben çok sayıda harcadığım halde hala hızlandırmalardan çok sayıda mevcut. Tabii ki her hızlandırmanın kendine göre özelliği var. Mesela bu herhangi bir sıranın süresini hepsine geçerli, ilk iki sıradaki, dört sıradaki. Mesela şu bir dakika inşaat bu. Bu araştırma hızı, eğitim hızı, şuradaki gördüğünüz bir dakikalık. Üzerindeki simgelerden anlayabilirsiniz. Şu altındaki iyileştirme sırası. Tabii ki hastaneye de değinelim. Burada da hastane var. Burada e, sefere çıktığınızda size döne, dönüşte askerleriniz ölü, ölüsü olabiliyor, hafif yaralı olabiliyor ve ağır yaralı olabiliyor. Onları buraya gelip iyileştirebiliyorsunuz. Kapasitesi şu an dokuz bin gözüküyor. İyileştirme limiti dokuz binde. E zaten yeterli oluyor ilk etaplarda. Oyunda sizi zaten hep aynı sistemde yürüttürüyor. Yani kalenizi diyor ki ana kalenizi mesela on ikiye çıkarabilmek için yükselt dediğinizde git suru yükselt diyor. Suru yükseltmeye gidiyorsunuz. Atıyorum çiftliği yükselt diyor. Onu yükseltmeye gidiyorsunuz. Ee, hepsini aynı aşamada götürmüyor, götürmeye çalışıyor gibi bir şey. Bunun dışında ordunuz, işte kampınız, kişi sayısı burada. Ne kadar limitle iki yüz bin asker alabiliyor, seksen bir bin. Ee, karakterimin üstünde gördüğünüz gibi e, gücü var şu an. elli yedi bin üç yüz elli üç diye yazıyor. Simya konusunda bildiğimi de açıklayayım. Bu simyadan bunları bozdurabiliyorsunuz. Ama ilk etapta hepsini bozdurmanızı tavsiye etmem. İşle dediğinizde işliyor. Ve şuradaki gördüğünüz mor olan kristalin yerini alıyor. Onlarla da hem pazardan şu morlardan alabiliyorsunuz pazar bölümünden. Hem de farklı işlemlerde de kullanılabiliyor. Şu an hatırlamıyorum. Buradan da ekipmanlarınızdan fazlalıklarınızı dönüştürüyorsunuz. Mesela şununla on tane kristal veriyor. Şu yeşile gidiyor. Bununla da ee, kıyafetlerimizin şurada gördüğümüz gibi güçlendir dediğimizde şunlardan istiyor. kırk iki tane mesela on level yapmışım ben. Onların kırk iki tane istiyor. Bir leveli için, şu an on bir için. Bu şekilde burada ana görevleriniz var. Günlük görevleriniz var. İttifak görevleriniz var. Bunları yapıyorsunuz. Genel e, ilerleyiş görevleri burada.
Şuradaki yeşil elmas konusunda abartısız söylüyorum. Belki harcamasaydım belki beş yedi beş bin arası falan elmasım olmuş olabilirdi. Ama ölümsüzlükler salonundan ben şey çektim. Dediğim gibi karakter kazanabilmek için şuna bastığımızda beş tane eksiğim vardı. bin beş yüz verdim, elmasla aldım o zamanlar. O şekil hep harcadım. Eğer sabırlıysanız, yavaş gideceksiniz, sağlam gidecekseniz onları basmanızı tavsiye etmem. Yeşil taşlarınızı biriktirin ki şurada bunun V I P bölümü var. Bu güzel bir şey. V I P'i almanız gerekmiyor muhtemelen. Ben öyle düşünüyorum. Şuradan V I P'ten arttırabilirsiniz. Yani mantıklısı V I P geliyor. Çünkü buradaki sefer sayılarımız şunlara, şu meydan okumada şurada sağ üstte gördüğümüz şeyi, hmm, orta C P artış şurubu diyeyim artık. Bunu almak hep şey V I P ile alakalı, V I P ile alakalı. Çünkü eğer V I P birseniz alamıyorsunuz ilaveten. Stoktakileri de kullanmışım ben. Bu stokta V I P iki olduğum için ben şu an iki tane daha fazla alabiliyorum. Ee, bunun yanı sıra yine saldırıda kullanabileceğimiz şu karakterde gördüğünüz şu A P bölümü. Orta A P artışı. Mesela bak stokta bir tane var benim. Eğer V I P olmasaydım bu stoktakini vermiyordu. E, buradaki I P artışı da A P. E, dediğim gibi buradaki bosslara saldırma hızınız, yani saldırı, keşif, oralarda harcayacağınız güç olarak düşünün. Her saldırıda o gitmiş oluyor. yüz ya da iki yüz. Onda da tam emin değilim. Dediğim gibi arkadaşlar şu an oyunu yeni başladık. İstekler doğrultusunda videolar çekebiliriz. Ve beni videoları teşvik, teşvik etmek için eğer bu videoyu olumlu bulduysanız ve devamını istiyorsanız lütfen beğenip kanala abone olunuz.